Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir komut blokları videosuyla karşınızdayım gençler. Bu gibi yanımda kimsecikler yok bugün, tek başımayım evet. Bugün sizlere mükemmel bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz daha öncelerde e, belki mod packlerde görmüşsünüzdür. Camping mod diye mod vardı gençler. E, tabi şimdi hani artık üşeniyorsunuzdur. E, ya ben şimdi hani mod mu yükleyeceğim arkadaşlarım saat falan diyorsunuzdur. Haklısınız. Ben olsam ben de üşenirim. E, hemen abi Vanilla Minecraft'ta Ee, sizlere nasıl kamp e, kurarsınız onu göstereceğim abi. Evet. Tabii ki de hemen slash give. E, Wolvoroth pardon. Wolvoroth command block. Evet, yanına da bir tane hemen redstone alıyoruz gençler. Evet, buraya koyuyoruz. Evet, bu komut bloğu gençler biraz daha farklı. İki tane e, komuttan oluşuyor. Şimdi o nasıl oluyor sizlere şimdi onu göstereceğim. Evet, e, şuraya yapıştırıyoruz abi. Tamam diyoruz. Daha sonra hemen e, böyle getiriyoruz abi. Şimdi e, nasıl oluyor abi bu iş? Gördüğünüz gibi e, haznenin yarısı doldu. Yani yarısı doldu. Neden yarısı doldu? E, biz ben de bilmiyorum. Evet. Niye iki blokta yapmışlar mı ben de bilmiyorum. Şimdi e, videoyu kesip hemen ikinci komutu alacağım. Daha sonra şuraya gireceğiz onun gençler. Hop küt pat. Devam ediyoruz gençler. Evet, hemen e, ikinci komutu aldım böyle. Evet, şuraya yapıştırdık. Evet, bunun yanına da hemen e, kızıltaş bloğu koyuyoruz abi. E, bu iki blok, yani iki komutlu şeyler bu şekilde bu şekilde yapılıyor ve hepsi tamamlandı <coughs> tamamlandı gördüğünüz gibi. Daha sonra buraya gelip zaten burası kolay abi, hemen şunları atalım. E, get items diyoruz. Evet. Bunları aldık. Ya arkadaş ben artık e, köyde yaşamaktan bıktım. Evde yaşamaktan bıktım. Ben alacağım bu ne derler e, Keloğlan'ın arkasına he, H B'mi e, alıp işte başka yerlerde hani göçebe hayatı yaşayacağım diyorsanız e, bu biraz mantıklı bence. Çünkü hani e, Minecraft'ta daha çok gençler böyle madencilik yapıp e, oynayanlar bazıları daha zevk alıyor. Şahsen benim bir arkadaşım vardı ilkokul zamanlarımda, ilkokul değil ortaokul zamanlarında, zamanlarımda. E, hani adam girerdi abi, full böyle maden yapardı. Ya zevkine adam maden to- maden toplardı. Adı da Alperen, hatta ona buradan selam. Eee öyle yapacağım diyorsanız hemen abi ee, bu şekilde komut bloklarından şeyinizi oluşturuyorsunuz. Daha sonra ee, bu yumurtaları aldıktan sonra hemen buraya abi. Ee, tabii ki de e, vazgeçilmez gençler, e, buraya e, kamp ateşinizi kuruyorsunuz. Daha sonra ileri geliyorsunuz buraya, e, şeyinizi kuruyorsunuz gençler. E, kampınızı kuruyorsunuz. Ha ben bu kadar büyük kamp istemiyorum. E, bana küçüğü de yeter diyorsunuz hemen şuraya. E, küçüğünü oluşturuyorsunuz. Küçüğü de bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bunların özelliklerinden bahsedeceğiz abi. Evet. Buraya gidiyorsunuz abi. İsterseniz yatarsınız. İsterseniz burada e, oturursunuz abi. Buraya oturuluyordu buraya da. Heh, şuraya galiba. Buraya oturuluyordu daha az önce bak. Hani Ee, unuttum bak onu ya. Vallahi unuttum abi. Buraya bir yere. Evet, burada işte chest'iniz var gençler. Ee, bu chest'te bir şeyler koyabilirsiniz. Burada bir chest'iniz var. Ee, daha sonra işte efendime söyleyeyim. Ee, crafting table'ınız var. İşte atıyorum fırınınız var. Ee, gördüğünüz gibi. Ya burada nereye oturuyordu arkadaş? Onu bulmam lazım şu an. Eee... Ha, buraları bir yere oturuyor. Onu da siz bulursanız gençler aşağı yorum olarak belirtin ve like atmayı unutmayın. Onu da buradan söylüyoruz. Ee, bu şekilde bunun özellikleri var. Hemen e, çalışıyorum mesela uyuma olayı. Ee, hemen gösterelim. Slash e, time set e, time set day. E, pardon, set ayrı oluyordu sanırsam. Aynen. Time set day değil, e, night çekiyoruz. Nick tamamdır. E, gece oldu. Evet. Ya gece oldu. Ha, esniyorsunuz falan. Hemen geliyorsunuz abi çadırınızın içine. Buraya e, yatıyorsunuz abi. Bu neden yatın yatmıyor? Gündüz olmadığı için falan mı acaba? Evet, neyse işte gece olunca artık e, şu an tam olarak gün batmadı gö- gördüğünüz gibi. E, şöyle on üç bin değil de yirmi bin yapalım. Geceyi bir. Yani mesela e, bunu gençler yani biliyorsunuz daha öncelerde hani e, bu mobilya falan eklemiştik Minecraft'ta. Orada da böyle sorun olmuştu. Hani bazı e, eklediğiniz yerlerde olmuyor bu hani. E, yerlerine göre oluyor. Bu eğer böyle olursa gençler en sonda abi e, remove tent olayı var. Buraya gelirsiniz abi. Bir dakika he. Remove small he. Neredeydi o ya? Burada bir yerde olması lazım. Bunu yok et, yok etme olayı gençler. Buradan bunu yok edip tekrar yenisini kurabilirsiniz. Mesela burada da ee, bir dakika hemen kılıcımızı alalım abi. Bir daha deneriz ya, e, yat, yatacak mı diye. Evet, bunu öldürelim. E, burayı da yatıyor gençler. Yalnız işte yani şu an mesela yattı. Yataktan ayrıl diyorum. Uyumak istemiyorum çünkü. Burayı da bir deneyelim. Evet şu, aynen burayı da yatıyor. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Az önce e, bayağı bir bozulmuştum açıkçası. Yatmadığı için bir kapak olmuştum açıkçası yani. Hemen bir daha yatalım. Ee, gerçi galiba canavar olduğu için olmadı o ya az önce. Bence. Bilmiyorum, ondan herhalde. He, buradan oluyormuş. Gerçi bir dakika. Buraya oturmuşum ben az önce gençler. Yatmamışım ki. Aynen. Neyse işte. Ha, yatıyor galiba yine. Yatıyor mu? Ha, şu an emin değilim ona gençler. Neyse. Buna vakit kaybetmeyelim gençler. <coughs> Size şimdi daha farklı bir şey göstermek istiyorum. Hemen buradan e, kömürümüzü alıyoruz. E, şuradan kömürümüzü aldık. Daha sonra e, çiğ hemen şuradan etimizi alıyoruz gençler. Buraya atıyoruz abi. E, bu da yine pozisyondan dolayı sıkıntı çekiyor olmasın lütfen abi ya. Hani e, assemble tent, tent bir dakika. Şu an bug'a girdi büyük bir ihtimal abi ya, baksanıza.
Ee, pardon, bir daha get item isteyelim. Şu an abi bayağı bir şey karıştı. Ee, şuradan bir daha get item istemek istiyorum. Büyük ihtimal o yumurtayı attık biz şu e, şeyin yumurtasını. Bir dakika. Aynen. Aldım hemen. Ee, buraya şey yapalım abi. Bunu buraya atınca gençler bu e, şey oluyor normalde. Veya sağ tıklayınca mı abi? Yok, sağ tıklayınca olmuyor. Bunu neyse gençler, ben size anlatayım. Çünkü, çünkü şu an büyük ihtimal bug oluyor abi. Hani şöyle bir şey var abi. Modlu olsaydı eğer bu e, büyük ihtimal yüzde yüz çalışırdı. Şimdi tabii ki bunlar hani Vanilla Minecraft'ta olduğu için e, böyle tabii bug'lar oluyor abi. Mesela hemen şöyle oluşturalım bakalım, bir daha bir deneyelim. E, bunu da çalışmadı. Ha, inşallah bu, bunlardan birinde çalışır ya. Ha, olmazsa artık canımız sağ olsun gençler. Büyük ihtimal sizde çalışır ama yani e, ona eminim e, neredeyse. Neyse gençler. Mesela bunu buraya atıyorsunuz abi çiğ yumurtayı. Veya, veya bir dakika, başka bir şey atmaya deneyelim. Ee, çiğ yumurta yerine bir dakika. Ee, mesela bunu atmayı deneyelim. Büyük ihtimal olur ama. Ee, ah şimdi oldu, evet. Şimdi oldu abi. Mükemmel. Şimdi bunu attıktan sonra gençler e, buraya sekiz tane kömür atıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi gençler bu şekilde etinizi burada pişiriyor abi. Mükemmel bir şekilde gördüğünüz gibi. Buraya girerseniz büyük ihtimal yanıyorsunuz abi. Şu an game mode'da olduğum için belli olmuyor olabilir. Ee, hemen abi onu nasıl aldığınızı e, e, çözmüş değilim abi onu. Nasıl alıyoruz lan onu acaba? Onu onu almayı gençler bilmiyorum. Ee, onu bir şekilde siz e, belki bulursunuz abi. Şu an e, emin değilim ona ya. Biliyordum da bir dakika. He, aldım. Sağ tıklayarak, tıklayarak alıyormuşuz galiba. Evet. Aldık onu da. Ee, bu büyük ihtimal sürekli yanacaktır. Mesela çiğ bir şeyi bir daha oraya e, pişittirebilir miyiz gençler? Mesela hemen şuradan çiğ yazıyoruz. Ee, şuradan abi. Şu an çok kötü bir ses çıkıyor, farkındayım. Ee, ama yapacağım bir şey yok. Aynen. Attık. Bakalım bir daha şey olacak mı? Pişecek mi? Büyük ihtimal pişecektir. Bu ateş büyük ihtimal hiç sönmeyecek abi anladığımız kadarıyla. Evet, time set night. Gece nasıl gözüküyor? Güzel. Evet, pişti abi. Bu evet, sağ tıklayarak alabiliyormuşuz gençler. Onu az önce e, anlayamadım ama evet, e, nihayetinde anlayabildik. E, güzel bir tane bugün sizlere komut bloğundan bahsettik. Yine mükemmel bir şeydi yani. Süper bir şeydi. E, benim acayip hoşuma gitti şahsen gençler. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, e, bugünlük videomuz buydu gençler. <coughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, ayrıca like atmayı unutmayın. Ayrıca ve komut blokları aşağıda bulunuyor, onu da söyleyeyim. Ee, komut blokları aşağıda yani. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.